Diyarbakır'dan Tekirdağ'a, Şanlıurfa'dan Tuzla'ya, Adana Ceyhan'dan İzmir Karabağlar'a, seksen bir ilde doksan bir teşkilatımızla Türkiye'nin her köşesinde bir umut ateşi yakıyoruz. Bu umut, haktan ayrılmayan, adaletten ödün vermeyen bir yönetim vizyonunun simgesidir. Hukukun üstünlüğünü esas alan, yolsuzluğa yer vermeyen, şeffaf ve hesap veren bir siyaset kuracağız. Her çocuğun eşit eğitim hakkı, her ailenin adil ekonomik fırsatlara erişimi ve her kadının ve her gencin karar süreçlerinde etkin temsili için mücadele ediyoruz. Yeni yüzyılda yepyeni yüzlerle değişimi başlatıyoruz. Gelin, hakça paylaşılan bir Türkiye için omuz omuza yürüyelim. Ahlakla büyüt, adaletle yönet. Bunlar bizim taahhüdümüzdür. Halkımızla birlikte gerçekleştireceğiz.